Filistinliler yardım bekliyor. İsrail'in tekrar başlayan bombardımanına rağmen insani yardım gönüllüleri Gazze'de. Türkiye'den yardım elini uzatan kuruluşlardan biri de Deniz Feneri Derneği.
Gazze'de bir ayı aşkın süredir insanlık dramı yaşanıyor. Altyapının tamamen çöktüğü, elektriğin kesildiği kentte içme suyu bulmak dahi zor. Filistinliler kendilerine uzanacak bir yardım eli bekliyor. Türk gönüllüler de Filistinli kardeşlerinin imdadına koştu. Deniz Feneri Derneği Gazze'ye ulaşan yardım kuruluşlarından biri. Dernek Gazze'lilere temiz içme suyu temin ediyor.
Deniz Feneri Derneği ile işbirliği halinde on gündür temiz içme suyu dağıtımı yapıyoruz. Günlük üç yüz metreküp su dağıtıyoruz. Okulların yanı sıra saldırılara hedef olan bölgelere de su temin ediyoruz.
Yanımıza hiçbir şey alamadan kaçmak zorunda kaldık. Bu okula sığındık. Temizlik ve içmek için suya ihtiyacımız var. Bu yardımdan dolayı Türkiye'ye ve Türk halkına teşekkür ederiz.
Su sıkıntısı sebebiyle özellikle çocuklar arasında salgın hastalık tehlikesi var. Bize temiz su sağlayan Türk Derneği'ne teşekkür ederiz.
Gazze halkı zor durumda. Yardıma ihtiyacımız var. Çocuklar ölüyor, öksüz yetim kalıyor. Yardımları için Türk halkına teşekkür ederiz.
Yaklaşık iki yüz bin Filistinli Birleşmiş Milletler'e ait seksen dokuz sığınakta hayatta kalma mücadelesi veriyor. Bombardımanın tekrar başlamasının yardım çalışmalarını olumsuz etkilemesinden korkuluyor.